Herkese yeni bir Phi Phi Adası gününden merhabalar. Şimdi sahile doğru gidiyoruz. Bir kayak kiralamak istiyoruz. Bugün MonkeyBeach diye bir yer var. Suyunun bayağı güzel olduğunu söyledi buradaki hostumuz. Şimdi gidelim. Bakalım. 1 saat 200 baht dedi. 2 saate 300 baht dedi. 250 olmaz mı dedim, vermedi. Şimdi şu ileride bir mekan daha var, oraya soracağız. Şimdi şu reisten 300 bahta 2 saatliğine kiraladık. Gidiyoruz bakalım. Bir tane de su geçirmez çanta verdi bize. Şöyle bir ortamda ilerliyoruz bakalım. Manzara bu. Harika bir manzara. Lila bizim için çekiyor kürekleri. Şurada gözüktü gideceğimiz yer. Tekneler yanaşmış. Ufak ufak biz de kürekleri çekip oraya doğru gidelim bakalım.